Cümleden selamun aleyküm. Manisa Alaşehir. Tekelioğlu traktör yedek parça. Tüm İslam alemi Ramazan'ı mübarek olsun. iki yüz kırk Massey Ferguson. Alaşehir Toprak Mahallesi'nden Necip Kırmızıoğlu'na orijinal hidrolik direksiyon montaj olmuştur. Sizler şöyle kapatırsak gösterelim abi. Takmış olduğumuz pompalar Hema'dır arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi.
Hayırlı olsun yeni Massey'niz.
O yeni aldık ona. Gördüğünüz gibi tam tur. Çevir. Soner kardeşimiz deneme amaçlı. Soner'cim nasıl?
Çok harika.
Harika değil mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam tur doksan derece dönüyor. Ahmet abi sen ne diyorsun?
On numara.
on numara. Teşekkür ederiz. Bizlere YouTube ve Facebook sayfalarımızdan takip etmeyi unutmayınız. İş yerimiz Manisa Alaşehir, Tekelioğlu traktör yedek parça. Sizlere şöyle gösterelim. Bu arada Türkiye'nin dört bir yanı kargolu, anlaşmalı kargo, araç kargomuzda gönderim yapıyoruz arkadaşlar. Bizim burada çapa olduğu için traktörlerde hortum bu şekilde yaptık arkadaşlar. Daha güzel, daha rahat, kibar bir şekilde gördüğünüz gibi daha şeyine demir boru yapıyorduk. Demir boru burada olmuyor. Bu şekilde daha güzel, kibar bir şekilde sizlere elimizden geldiği kadar hizmet vermeye çalışıyoruz. Tekelioğlu traktör yedek parça, orijinal hidrolik direksiyon. Facebook ve YouTube sayfalarımızdan bizleri takip edebilirsiniz.